Sokak kedilerini sevmek, hem kediler hem de insanlar için birçok fayda sağlayabilen keyifli bir deneyim olabilir. Kediler için faydaları: sevgi ve ilgi. Sokak kedileri genellikle yalnız ve sevgiye muhtaçtır. Onları sevmek ve ilgi göstermek, stresi azaltmalarına ve kendilerini daha iyi hissetmelerine yardımcı olabilir. Sosyalleşme. Sokak kedileri insanlarla etkileşime girmeye pek alışık olmayabilir. Onları nazikçe sevmek, insanlarla güven kurmalarına ve sosyalleşmelerine yardımcı olabilir. Fiziksel temas. Kediler, tüylerinin okşanmasından ve masaj yapılmasından hoşlanır. Bu durum, rahatlamalarına ve bağışıklık sistemlerinin güçlenmesine yardımcı olabilir. Yalnızlık duygusunu azaltma. Sokak kedileriyle sevgi dolu bir ilişki kurmak, özellikle yalnız yaşayan insanlar için faydalı olabilir. Sosyalleşme. Sokak kedilerini besleyen ve insanlar, genellikle diğer kedi severlerle tanışabilir ve yeni arkadaşlıklar kurabilir. Sokak kedilerini severken dikkat edilmesi gerekenler. Kedinin beden dilini okuyun. Kedi yaklaşmak istemiyorsa veya gergin görünüyorsa, onu zorlamayın. Yavaş ve nazik olun. Kedinin alışması için zamana ihtiyacı olabilir. Onu nazikçe okşayın ve aniden hareketlerden kaçının. Kedinin kuyruğuna veya kafasına dokunmaktan kaçının. Bazı kediler bu bölgelerde dokunmaktan hoşlanmaz. Ellerinizi yıkayın. Sokak kedilerini sevdikten sonra ellerinizi sabun ve suyla yıkayın. Hastalık belirtilerine dikkat edin. Kedi hasta görünüyorsa, onu bir veterinere götürün. Sokak kedilerini sevmek, hem kedilere hem de insanlara birçok fayda sağlayabilen basit ve ödüllendirici bir deneyimdir. Biraz zaman ve sabırla, sokaktaki tüylü dostlarınızla güzel bir ilişki kurabilirsiniz.